İstanbul çok bozuldu çocuklar. seksenlerde falan çok iyi kuru et vardı. Ama bir şey otomatikleşmeye başlayınca tadı tuzu kalmıyor.
Senin yaptığın gider bizim ancak hoşumuza gider lan.
Bir kızı gördün. Yanına gittin. Tanıştın. Samimi oldun. Vay arkadaş hikaye gel be.
Mihriban çocukken bir kaza geçirdi. Konuşma yeteneğini kaybetti. Ölmeden önce kızımın bana bir kere daha anne dediğini duymak istiyorum. Mihriban'ı ameliyat ettirebilir misin?
Ne yapıp edip o ameliyatı yaptıracağım.
Yalan beyler, biz nereden bulacağız o kadar parayı ya?
Stuttgart. Efendim abi?
Yemin ediyorum. Bu rakı bardağını götüne sokarım.
Ayıp ediyorsun ama Gökhan ya.
Niye bira bardağı mı istiyorsun?
Bana telefon numarası soruyor. Bedava istiyor bu.
Nasıl?
Aşığım, aşığım! Hastasıyız dede.
Gel zırtaboz var burada. Burada zırtaboz var. Benim adım Zagor. Beni Sırplara sorun.
Aslanlarım benim be.
Gençler konuşmuşlar, anlaşmışlar.
Hüseyin abi, taşak mı geçiyorsun ya? Kız konuşamıyor zaten.
Kayınço çapkındır, kızlarla uyumsal, caddemizde bize saygı gerek.
Kamil bunlar ya.
Ey başını! Ey başını!
Mahalle çocukları bunlar kurtar, pişmanım ama dere boyu beni unut. Düzen
Lan adamlar gene gibi götümüze yapıştı, basın lan!
Peşimden ayrılmaz golümü de atarım.
Allah'tan ağzıma soktular. Yoksa abdestim bozulacaktı.
Ah benim kardeşim.
Sıfır Sıkıntı. Yakında sinemalarda.